Dream'i gördüm sanki. Tamam, bu Live Your Dream o zaman. Bir olsun vardı ama. <laughs> Yanlış tutuyorum. Böyle bir şey aldım. Bu ne diyorsunuz? Neyse. Ben taktım. Bakın. Çalışıyor yani. Açılmamaya yemin etmiş. Evet. Onu ben de çizerdim bir pek. Az önce şeyle kavga ettim ya, paketle. Merhaba, hoş geldiniz. Ben İpek. Bugün sizinle son Shein siparişlerimi paylaşmak istiyorum. Sonunda geldiler. Şu an hepsi önümdeler. Ve gerçekten hepsini şöyle bir tek tek baktım, inceledim. Çok aşırı beğendim. Sizinle de paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Birkaç tanesini zaten birlikte sipariş etmiştik. Vlogları eğer izliyorsanız orada denk gelmişsinizdir. Hangileriydi? Mesela sticker sipariş etmiştik birlikte. Şöyle bir tane sticker'ım geldi. En çok korktuğum En çok korktuğum şeylerden bir tanesi stickerların korumasız geleceğiydi ama gördüğünüz gibi her ne kadar gevşek de olsa içerisine bir şey yerleştirmişler ve formunu bir şekilde korumuş. Şimdi açacağım, bu hangisi diye de merak ediyorum açıkçası. Neresinden açılıyor hiçbir fikrim. Heh, buldum. Şuradan açılıyormuş. Açalım birlikte bakalım. Size doğru açayım. Dream'i gördüm sanki. Tamam, bu Live Your Dream o zaman. Baram. Live Your Dream. Bir tanesi buydu. Bayağı büyük. Şöyle biraz geriye gitmem <laughs> lazım. Bayağı büyük bir sticker cidden. Bakalım bunu evin neresinde yer bulacağım ve neresinde kullanacağım. Hiçbir fikrim şu an için yok. Ama beğendim. Diğer sticker'ım da e, şuydu. Make Your Day Awesome mıydı? Make some... Hatırlamıyorum ne yazdığını. Bir awesome vardı ama. <laughs> Bu da yine böyle korumalı gelmiş arkadaşlar. Ay, sticker'a bir şey olacak diye korktum ama olmadı. İçinden de bir şey düştü. Yanlış tutuyorum. Make Today Awesome yazıyormuş. Beğendim. Bunu da çok beğendim. Bunun küçük olması çok güzel çünkü bunu aynanın üzerine düşünüyorum. Bence boyut olarak çok uygun aynaya. Ee, bu arada içinden böyle bir şey çıktı. Ha, nasıl yaptığınızı falan anlatıyor. Adım adım işte şöyle önce bunu yap sonra bunu yap falan diye. Bunları ben sonra takip ederim ve aynaya yapıştırırım. Stickerları beğendim. Sonra böyle bir şey aldım. Bu ne diyorsunuz? <laughs> İçerisinde şöyle bir sürü bir sürü kartlar var. Şöyle bir göstereyim size. Ya böyle içinde bir sürü kartlar var. Ee, bunların aslında birkaç tanesini duvarda falan kullanmayı düşünüyorum. Şöyle yazılı olanlar da var. Yani şöyle madem açtık birkaç tanesini sizinle de paylaşayım.
Çok estetik göründü benim gözüme açıkçası. Ve dediğim gibi duvarda kullanabilirim diye düşündüm. Eğer çalışma masanız varsa çalışma masasında çok güzel duruyor. E, ama onun dışında da kullanılabilir gayet. Evin girişinde falan bile kullanabilirim. Böyle güzel cümleler yine var. Bir de şey olarak da kullanabilirim diye düşündüm. Mesela birine not yazmak istiyorsunuz. E, bunun arkasına böyle yazabilirsiniz. Gayet güzel bir not olur. Tamam, bu kadar gösterdiğim yeter galiba. İçlerinden bir tanesi var. Çok beğendim ama onu size göstermiyorum. Çünkü çok sevdiğim birini yakında kullanacağım. O şimdi hediye falan deyince bir yandan böyle aklıma da videoyu çekerken geldi. Ben bunu kesin dedim böyle bir şey yaparım. O yüzden size onu <laughs> gösterdim. Biliyorsunuz yaz geliyor ve artık deniz, güneş, kum diye düşünüyorum. O yüzden de böyle arada bir elim işte bikinilere falan gidiyor ve şöyle bir bakıyorum. Ee, bu yaz şöyle bir tane bikini aldım kendime. Renkleri çok hoşuma gitti aslında. Şöyle üçgen bir bikini ve takım olarak da altı, hemen gösteriyorum. E, takım olarak da böyle bir altı var, yüksek. Sonra şunu birlikte sipariş etmiştik. Bu gerçekten çok güzel. Ve içerisinde şöyle bir temizleyiciler var. Açayım da göstereyim, durun. Üşenmeyeyim. Bunu da açayım size. Bence bu yazın gerçekten çok kullanışlı olacak. Şöyle bir düz pipetlerim var. Böyle çok güzel görünüyor. Rengi gerçekten hoş. Yani tek ümidim bunların kararmaması zamanla. Çünkü kararır diye de korkuyorum. Yorumlara da baktım. Kimse bir şey yazmamış ama bir de böylesi var. Ve temizleyici olarak eskiden şey bunun evet <laughs> bunun biraz daha büyükleriyle e, biz e, tüpler, deney tüplerini laboratuvarda temizlerdik. Aklıma o geldi. İşte laboratuvar tüpleri parmak kalınlığında falan oluyor biliyorsunuz, temizlenmiyor. Bu tarz şeylerle temizlenip sonra da e, otoklav mıydı adı? Ona atılıp e, hijyenize ediliyordu. Neyse. <laughs> Şuraya da bir böyle bir şey düştüm. Nereden çıktıysa. Sonra böyle bir şey aldım. Bu ne? Ee, arkadaşlar bunu çok görüyorum. Çok kullanıyorlar. İşte çantanıza parfümünüz eğer çok büyükse ve çantanız çok küçükse nasıl parfüm alabilirsinizin cevabı galiba bu ürün. Son zamanlarda çok aşırı görüyorum. Şu şekilde içerisine parfümünüzü dolduruyorsunuz. Kaç milim alıyor şu an aklımda değil. Ona bakayım, şuraya yazayım. Ama bence güzel bir yöntem diye düşündüm. Çünkü küçük çanta özellikle de yazın çok kullanıyorum. Bence işe yarar. Sonra böyle bir tane ışık aldım. Şimdi ben bu ışığın, bu arkadaşın e, zannediyorum ki sensörü var. Yani işte ben yürürken bu açılıp kapanacak falan. Çünkü ürünleri araştırırken birkaç tanesi öyleydi. Bunu da okumadan öyle sipariş etmiş bulundum. Meğersem böyle değilmiş. Biraz üzüldüm ama iade etmeyeceğim. Zaten çok e, uygundu fiyatı da, iade etmeye gerek yok. Şöyle bir şey, çalışıyor mu falan diye düşünüyorsanız arkasında pil kısmı var. Ben taktım. Bakın çalışıyor yani. Hani Sıkıntı yok ama heh, tamam. Sıkıntı yok ama buna basmanız gerekiyor. Basıyorsunuz çalışıyor. Basıyorsunuz da kapanıyor. Güzel. E, şurasında bir tane yapışkan kısmı var. Artık nereye kullanmak istiyorsam henüz karar vermedim. Mutfağı olabilir çünkü size ne yedim videoları çok çekiyorum ve akşam olduğu zaman e, orada böyle bir hani ışıksızlık sorunu yaşıyorum. Galiba o yüzden oraya yapıştıracağım. Şu an mutfağın dolabın altına şöyle tak diye. Sonra size video çekerken bir şöyle basarım. Ve kapan, kapatırım. Ya her şey sizin için. Şimdi devam ediyorum. Şöyle bir tane böyle çorap seti aldım. Böyle renk renk. Bu da yüzde yüz kotondu. Pamuktu. O yüzden aldım açıkçası. Böyle yani ekledim sonradan. Ha şu var. Bu ne? Bu nedir? Bu arkadaşı çok merak ediyordum. otuza kırk, evet. Bunu çok merak ederek sipariş ettim. Çok fazla böyle hani evde dekoratif olarak duvarları çok fazla aktif kullanamadığımı fark ettiğim için dedim ki poster sipariş edeyim ama güzel poster bulmakta da çok zorlandım. Çünkü bizim evin zaten bir harmonisi var kendi içerisinde ve onu çok kıracak bir şey istemiyorum. Hani çok aşırı modern değil ama e, çok böyle aşırı e, kırsal değil. E, nasıl olacağını bilmiyordum. Sonra dedim ki galiba bu gider bizim evin duvarına. Bir de aşağıya düşünüyorum. Yeşil orası da. O yüzden böyle çok aşırı e, renkli renkli bir şey almak istemedim. Bu açılmıyor şu anda. Benle inatlaşıyor. Ben bunu bir açayım. Açılmamaya yemin etmiş. Ay çok yoruldum ha. Açıl artık yeter. İnşallah yanlış bir şey de yapmıyorumdur. Bunu nasıl paketlediniz ya? Bunu kim paketledi arkadaşım? Bir sinirle mi içine böyle? Öf. Galiba bunu yapmam gerekiyor böyle bir şeyler. Ah yok yine. Siz bana bir izin verin, ben bir gün. Çünkü her yerimde şey oldu. Ee, böyle. Bence bu paketi yapan kişi o gün çok kötü bir gün geçirmiş. Demiş ki ben böyle kötü bir gün geçiriyorum. Bu paketi alan da böyle uğraşsın. Tamam. Çıktı. Oh be, şu şu yani şunu çıkartmaya çalışıyorum. Sabahtan beri senle uğraşıyorum ya. Aa çok sinirlendim şu anda. Tamam ama güzel bir şey geliyor galiba. O kadar açtığımıza değecek mi bakalım. Dedi. Wow dediniz mi? Demiş olun ne olur. <laughs> Şimdi kendime çevireceğim. Ne var? İlk sayfada bu var. Ya bu çok wow'lık değil. Tamam bir dakika. Zaten bunu için sipariş etmedim. Bu arada dokusu çok güzel. Onu söyleyeyim. Kağıt değil. Ne bunun dokusu ya? Bence bunda wow oldunuz. Tamam, keşke ilk sayfaya bunu koysaydın arkadaşım. Bu kadar mı nefret ettin benden? Videomda bile güzel efekt olsun istemiyorsun yani. Neyse bir de böyle bir şey var. Bir de, bir de onu ben de çizerdim İpek niye aldın dediğiniz duyar gibiyim. Bir de bu var. Bence zaten en güzeli bu. Yani u fighissimo yani. Hani kendini ikna etmeye çalışan İpek. Ya böyle saçma duruyor olabilir ya da şunu tek başına gördüğünüzde saçma duruyor olabilir. Ama bunlar duvarda çok güzel <laughs> duracak. Ben inanıyorum. Ha içine bir de böyle plastikmiş. Bunu koymuşlar. Bak güzel yapmışlar. Çünkü karton falan olsaydı E, ondan sonra orada burada ezilseydi, büzülseydi hoş olmazdı. Evet. Aa, ama burada bir şey. Ha tamam yokmuş. Ay bir an var ya şey zannettim. Yırtılmış falan zannettim. Bize diyecektim ya bana yırtık şey mi göndermişler. Tamam, tekrar bir şöyle size de gösteriyorum. Bir tanesi bu. Bence güzel. Ben beğendim. Diğeri bu. Zaten e, dediğim gibi duvar yeşil olduğu için böyle biraz daha nötr, beyaz olur, işte bej olur. Bu tarz renkler güzel gider diye düşündüm. Bu üçlüyü zaten birlikte sipariş ediyorsunuz. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Şunu iptal edemezdim. E, ama bu da renk katar. Kullanır mıyım? Nerede kullanırım? Aynı yerde üçünü birden mi kullanırım? Hiçbir fikrim yok. Ama nereye kullanırsanız bu da renk katar diye düşünüyorum. Bence güzel bir koleksiyon. Matisse. E, beğendim seni. Şuraya koyuyorum. Son, son olarak da böyle bir tane tişörtüm var. Bunu da size göstereyim. Az önce şeyle kavga ettim ya, paketle. Şu an sanki böyle videoda değilmişim de hani evde kendi kendime paket açıp sinirlenmiş gibi hissediyorum. Ama videodasın İpek. Böyle bir şey sipariş ettim. Ya bu var ya, çok aşırı güzel bir şey. Denedim bunu. Bir kere pamuklu olması çok güzel. Şu formu inanılmaz güzel oturuyor vücuda. Çok nasıl diyeyim, yani normal bildiğiniz kolsuz bir tişört gibi durmuyor yani. Hoş duruyor. Ama burası biraz böyle kısa. Yani yüksek bel jeanlerle falan güzel oluyor. E, ve bir de e, şöyle bir şey var. Bunun mesela normalde ben X small giyiyorum ama burada small aldım. Çünkü yorumları çok okudum arkadaşlar. Aşırı boyunun kısa olduğu ve hani esnek olduğu için aslında e, yani small'un medium'unun bile bir X small giyene olduğunu falan görünce tam o zaman dedim small olsun. Kesinlikle büyük beden sipariş edilmesi gerekiyor yani bunda. Çünkü bence X small'u cidden küçük olurdu bu small bile böyleyse. Ee, güzel bence, bütün siparişlerim güzel geldi. Şöyle bir bakıyorum. Bence her şeyi gösterdim. Ha, bir tane şurada bir balon setim var. Onu unutmuşum. Onu da size gösteriyorum. Şöyle bir de balonlar aldım. Böyle bu çok anlaşılmıyor şimdi. Şuraya fotoğraf olarak bırakayım. Balonların açık olduğu zaman, yani şiştiği zaman neye benzeyeceğini görmeniz için. Ya bizde sürekli bir şeylerin kutlaması oluyor işte. Birinin doğum günü oluyor, ne bileyim. Ya kutlanacak şeylerimiz oluyor. O yüzden hazırda balon bulunsun istedim. Sipariş olarak onu da en son böyle tak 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 ekledim yani. Beni izleyenler bilirler, genelde Shein'den kıyafet alışverişi yapıyorum ama bu siparişimde daha çok böyle kıyafetin dışında ev dekorasyonu ile ilgili alışverişler yaptım. Ee, ve güzel de oldu bence. Yani korktuğum gibi olmadı. Ben hani stickerlar gelmeden önce sürekli onların işte bir şekilde kırılacağına, yamulacağına falan inanmıştım ama yok, güzel bir şekilde paketlemişler. Hatta fazla güzel paketlemişler <laughs> diyebilirim size. E, ama hepsinden memnun kaldım. Bu arada beni eğer ilk defa görüyorsanız e, kanalda Shein'den yaptığım alışverişleri çok paylaşıyorum ama onun dışında da İtalya'da yaşıyorum. İtalya'daki hayatımı paylaşıyorum. Şöyle bir girip kanala bakabilirsiniz. Belki seversiniz, abone olursunuz, like bırakırsınız diye düşünüyorum ki bu beni çok aşırı mutlu ediyor. Daha fazla video çekmeye yönlendiriyor, motive ediyor. Yani kısacası beni burada görmek istiyorsanız, sizinle hayatımı, yaptığım alışverişleri, gittiğim, gezdiğim yerleri, yediğim, içtiğim şeyleri paylaşmamı istiyorsanız, desteklerseniz Mükemmel olur. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.